Mete Pratik Atıcılık Spor Kulübü iki bin yirmi bir yılında Kocaeli'de kurulmuştur. Aktif olarak kırk iki profesyonel sporcusu bulunmaktadır. Faaliyetlerine I D P A ve taktik atıcılık alanında devam etmektedir. I D P A, kişilerin günlük hayatta kullandıkları teçhizatı kullanarak günlük karşılaşabilecekleri gerçekleri yarışma içerisinde sağlamaktır. Bu sayede yarışmacıların silahları emniyetle ve yüksek doğrulukla kullanma konusundaki yeteneklerini geliştirmeleri hedeflenmektedir. Gerçek hayatta kişinin kendisinin veya bir başkasının ölümü veya yaralanmasıyla sonuçlanabilecek davranışlar I D P A yarışmalarında diskalifiye yani D Q ile sonuçlanmaktadır. Böylelikle kişinin yarışırken diskalifiye yani D Q olmamak için alışkanlık haline getirdiği olumlu davranışlar gerçek hayatta da silah kazalarının önlenmesine katkı sağlamaktadır. Mete Pratik Atıcılık Spor Kulübü iki bin yirmi üç yılında Tier bir klasmanındaki Türkiye'deki en büyük yarışmayı düzenlemiştir. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk I D P A Atıcılık Spor Kulübü olma özelliğini de taşımaktadır. İtalya'da düzenlenen üç yüz otuz beş kişinin katıldığı Tier iki klasmanına dört adet sporcuyla katılım sağlamıştır. S S B Sharpshooter kat-, klasmanında ikincilik derecemiz bulunmaktadır. Bulgaristan'da düzenlenen yüz on yedi kişinin katıldığı T N C iki bin yirmi üç Tier üç klasmanına üç adet sporcuyla katılım sağlamıştır. S S B Marksman klasmanında üçüncülük derecemiz bulunmaktadır. T N C iki bin yirmi üç şampiyonasına Sharpshooter klasmanında ikincilik derecemiz bulunmaktadır. Türkiye genelinde aktif olarak sekiz yüz adet I D P S sporcusu bulunmaktadır. Aktif olarak Türkiye'de ve yurt dışında düzenlenen uluslararası yarışmalara katılım sağlamaktayız. Bu sporun Türkiye'de ve dünyada gelişmesi için de çaba göstermekteyiz.